Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Bay Tahmin T V'den herkese merhaba. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalındasınız. on yedi Aralık Pazar kupon ve kale karşılaşma ol-, olacak. Ee, sizler için ekran başındayım. Ben namı diğer editör Bay Joker. Karşılaşmaları değerlendireceğim. Kafanıza yatarsa o şekilde değerlendirme alırsınız. Kanalıma ilk defa izleyen arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim zillerini açarsanız bizi çok çok mutlu edersiniz. Kısa bir sitemim olacak değerli dostlar sizlere karşı. Ee, izlemelerimiz çok çok düştü. Beğeniler gerçekten yerde. Hani, e, bir önceki videoda Bay Tahmin on beş dakika boyunca enine boyuna cumartesi karşılaşmalarını değerlendirir. Bu arada o videoya da göz atabilirsiniz. Ee, izlenme ve beğeniler gerçekten çok düşük. Ben de o yüzden uzun uzun maçları değerlendirmek yerine kupon ve kale karşılaşması vereceğim. E, bizim de vaktimiz, nakdimiz cebimizde kalsın. Gerekli iz-, izlemeler ve beğeniler geldiği sürece detaylı anlatımlar, en çok güvendiğimiz maçlar, e, sohbetimiz, muhabbetimiz daha uzun olacak değerli dostlar. Onun açıklamasını yapayım. Gelelim günün kombininden ilk maçına, Lazio Inter. Biliyorsunuz Lazio çok dengesiz bir takım. Nerede ne yapacağı belli olmayan bir takım. Büyük maç, e, akabinde Fiorentina'yı kendi evlerinde yemişlerdi. Onun akabinde Roma ile sıfır sıfır berabere kaldılar. Napoli deplasmanında da iki bir galibiyetleri var. Akabine gelip Inter'e bakar isek değerli dostlar, Inter Napoli'yi Napoli'yi üç sıfır geçti. Roma'yı bir sıfır geçti. E, tek mağlubiyetleri var. O da Sassuolo kendi evinde enteresan bir şekilde yenmişti. Ve, e, in Fiorentina'yı dört sıfır geçtiler ve Milan'a beş attılar. Güzel e, karşılaşmalara imza atmışlardı. Büyük maçlarda büyük oynayabiliyor. Çünkü neden? Geçen sene çünkü bu takım Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuş bir takım. Ufak tefek değişiklikler var ama geçen seneden daha iyi buluyorum. Inter aslında her zaman alınmaması gereken bir takım ama ben bu sefer pazar günü e, gerçekten Lazio'nun Lazio'ya güvenmeyip Inter'e güvendiğim için e, ilk karşılaşmam bu şekilde. Hemen oranına bakalım değerli dostlar. Oranı da bir elli üç bandında. Hemen şöyle hesabıma girip de oradan da bakalım ki oranlar neydi ne değildi, tekrardan bir kontrolümüz olsun. Şöyle hemen Inter'i yazıyoruz. bir elli üçten. Yani rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum ama berabere bitme riski de var ama ben bu riski göze alacağım Inter'in kazanacağı yönünde. Bir diğer karşılaşmam Lille ne kadar muazzam işlere imza atsa da P S V'ye dişlerin, Paris'e dişlerinin yetmeyeceğini düşünüyorum. Deplasmanda kötü derken hani beraberlikleri çok diyelim. Büyük maçlarda neler yaptığına şöyle kısaca bakalım. Kendi evinde Monaco'yu iki sıfır yendi. Lyon deplasmanı var. Lyon'un or- durumu ortada. Lyon iki sıfır yemişler. Yani çok da büyük takımlar olmadığı için Paris e, yüksek kalibrede bir takım. E, biliyorsunuz ki Şampiyonlar Ligi'nde de e, hüsrana uğradılar maalesef. Yani hüsran derken berabere kaldılar. Yani Dortmund çok rahat geçmeleri bekliyordum deplasmanda. Bence Lille karşısında net bir galibiyet alacak. Hemen şöyle Paris'i de yazalım bakalım oranına nedir ne değildir. Bakacağız efendim. bir altmış üçte o. Evet, günün kuponunu veriyorum değerli dostlar. Inter kazanır bir elli üç veya Paris kazanır bir altmış üç, iki nokta kırk dokuz bana yeter diyenler, günün kısa karını değerlendirmek isteyen değerli dostlar bu şekilde değerlendirebilirler. E, risklidir. Çok yüksek meblağlarda da girilmez. Mesela şöyle idealinden iki yüz elli lira attık mı altı yüz otuz, altı yüz yirmi üç lira yapma şansımız var değerli dostlar. Gelelim günün kale karşılaşmasına. Kale karşılaşması da muazzam. A Z Alkmaar kendi evinde P S V Eindhoven'ı ağırlıyor. P S V'ye baktığımız zaman ligde beraberlikleri dahil olmayan bir takım. Neden yani e, bu karşılaşmayı kaybetsin? A Z Alkmaar'da inişli çıkışlı performanslar bulunuyor. Ligde iki tane mağlubiyetleri de var. E, golcü bir takım aslında iki buçukta değerlendirebilir ama idealci arkadaşlar için nacizane fikrimidir. Ben günün kale karşılaşması kasa katlama olarak kullanacağım maçım ise P S V Eindhoven'ın kazanırı. Onun da oranı bir elli dokuz değerli dostlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirebilirler. Dediğim gibi cumartesi günü videosuna da göz atabilirsiniz. Çünkü bu videoyu da muhtemelen cuma veya cuma, cuma akşamı paylaşmış oluruz. Ee, söyleyeceklerim bu kadardı. Kanalıma abone olmayanlara abone olup bildirim zilini açarlarsa bir sonraki programımızdan faydalanabilirler. Bakacağız ne var ne yok, ona göre değerlendirme olacağız. Takipte kalın efendim, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Ee, bir program daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Bol kazançlar diliyorum.
Lütfen abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın.